Çok değerli öğrenci arkadaşlarım, bu dersimizin konusu kişisel verilerle ilgili Türk Ceza Kanunu'nun yüz otuz sekizinci maddesinde yer alan son suç tipi olan kişisel verileri yok etmeme suçu. Benzeri bir düzenleme Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun on yedinci maddesinin ikinci fıkrasında yer almaktadır. Kişisel verileri silmeme veya anonim hale getirmeme suçu. Bu suç tipiyle Ceza Kanunu'ndaki kişisel verilere yönelik suçları tamamlamış olacağız. Öncelikle kişisel verileri yok etmeme, Türk Ceza Kanunu yüz otuz sekiz üzerinde duralım. Maddeye göre kanunların belirlediği sürelerin geçmiş olmasına karşın verileri sistem içinde yok etmekle yükümlü olanlara görevlerini yerine getirmedikleri durumlarda bir yıldan iki yıla kadar hapis cezası verilir. Suçun konusunun ceza muhakemesi kanun hükümlerine göre ortadan kaldırılması veya yok edilmesi gereken veri olması halinde verilecek ceza bir kat artırılır. Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nda yer alan ve kişisel verilerin işlenmesine uyulması zorunlu olduğu belirtilen genel ilkelerden birisi olan ilgili mevzuatta öngörülen veya işlendikleri amaç için gerekli olan süre kadar muhafaza edilme ilkesiyle ilgili bir durumdur. Konuyla ilgili olarak işlendikleri amaçla bağlantılı, sınırlı ve ölçülü olma ilkesi kişisel verilerle ilgili burada önemlidir değerli arkadaşlarım. Kişisel verileri yok et, kişisel verileri yok etmeme suçunun Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun yedinci maddesi ve on yedinci maddesinin ikinci fıkrasındaki düzenleme ile birlikte ele alınması gerekmektedir. Ceza Kanunu yüz otuz sekizinci maddesinde düzenlenen kişisel verileri yok etmeme suçu ile Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun on yedinci maddesinin ikinci fıkrasında düzenlenen kişisel verileri silmeme veya anonim hale getirmeme suçu, suçun objektif unsurları noktasından konu, fiil ve fail bakımından birbirinden ayrılmaktadır. Türk Ceza Kanunu yüz otuz sekizde düzenlenmesinden ayrı bir suç olarak kabul edilmesi gereken bu suç yine dersimizde konu olarak ayrıca ele alacağımız bir suç tipi. yüz otuz sekizinci maddede düzenlenen suçun unsurları üzerinde duralım. Öncelikle objektif unsurlar içerisinde yer alan suçun konusunu ele alalım. Kişisel verileri yok etmeme suçunun konusu diğer suç tiplerinde olduğu gibi kişisel veridir. Bu konuda daha önce kişisel veriyi tanımladığımız için tekraren açıklama yapmıyoruz. Kişisel verileri yok etmeme suçunun konusu her türlü kişisel veri değil, bir sistem içinde yer alan kişisel verilerdir.
Bunlar yüz otuz sekizinci maddenin gerekçesinde de belirtildiği üzere hukuka uygun olarak kaydedilmiş kişisel verilerdir. Suçun konusunu hukuka uygun olarak bir sisteme kaydedilmiş kişisel veriler oluşturmaktadır. Hukuka aykırı olarak kaydedilmiş veriler söz konusu olduğunda o zaman Türk Ceza Kanunu yüz otuz beşinci maddesindeki kişisel verilerin hukuka aykırı olarak kaydedilmesi suçu oluşacaktır. Bu verilerin yok edilmemesi durumunda ayrıca kişisel verileri yok etmeme suçundan dolayı fail cezalandırılmaz. Suçun konusunun ceza muhakemesi kanunu hükümlerine göre ortadan kaldırılması veya yok edilmesi gereken veri olması halinde daha ağır ceza gerektiren nitelikli hal söz konusu olacaktır. Burada sistem kelimesi üzerinde durmak gerekir. Birbirini tamamlama suretiyle bir bütün meydana getiren parçaların tamamına sistem denilmektedir. Türk Ceza Kanunu yüz otuz sekizinci maddesinde yer alan sistemden Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nda tanımı yer alan veri kayıt sisteminin anlaşılması gerektiği ifade edilmektedir. Kişisel Verileri Koruma Kanunu uygulanmasında veri kayıt sistemi, kişisel verilerin belirli kriterlere göre yapılandırılarak işlendiği kayıt sistemini ifade eder şeklinde bir tanımlama Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nda vardır. Veri kayıt sistemi ile kayıt ortamı farklı anlamlara gelir. Kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi veya anonim hale getirilmesi yönetmeliğine göre bu yönetmeliğin uygulanmasında kayıt ortamı tamamen veya kısmen otomatik olan ya da herhangi bir veri kayıt sisteminin parçası olmak kaydıyla otomatik olmayan yollarla işlenen kişisel verilerin bulunduğu her türlü ortamı ifade etmektedir. Değerli arkadaşlarım, suçun objektif unsurlar içerisinde yer alan fiil, kişisel verileri yok etmeme suçunun fiil unsuru bakımından kanunla belirlenen süre geçmiş olmasına rağmen veriyi sistem içinde yok etmeme oluşturmaktadır. Dolayısıyla suç ihmali bir suç olarak karşımıza çıkmaktadır. Davranış normlarından kaynaklanan icrai davranışta bulunma yükümlülüğünün salt yerine getirilmemesi suç olarak tarif edilmiş olduğundan burada suç teşkil eden ihmali davranışın ne olduğu belirtildiği için suç gerçek ihmali suç olarak karşımıza çıkmıştır. Yine suç tipi sırf hareket suçudur. İhmali fiilin tamamlanmasıyla suç tamamlanır. Suçun oluşması için ayrıca bir neticenin gerçekleşmesi gerekmez. Suçun fiil unsurunun gerçekleşmiş sayılması için ilgili kanunla belirlenen sürenin geçmiş olması da gerekmektedir. Zamanı geldiğinde verileri sistem içinde yok etmekle yükümlü olan kişinin kanunla belirlenen süre henüz geçmeden verileri yok etmeyeceğini ya da verilerin yok edilmesi yönündeki emir, amir emrini yerine getirmeyeceğini açıkça ifade etmesi halinde bu suç gerçekleşmez.
Suç soyut tehlike suçudur. Değerli arkadaşlarım, bunu da ifade etmiş olalım. yüz otuz sekizinci maddede belirtilen yükümlülüğün kaynağının mutlaka bir kanun düzenleme olmasına gerek yoktur. Kişinin hukuken görevlendirilmiş olması yeterlidir. Süreleri belirleyen kanun kelimesinden meclisin kanun adı altında yapmış olduğu yasama tasarrufları değil, genel olarak bu kanunlara dayalı olarak çıkarılan genel düzenleyici işlemleri anlamak gerekmektedir. Maddedeki düzenleme biçimiyle maddenin yorumlanma biçimi arasında tam olarak bir uyum olduğunu da ifade edemeyiz. Türk Ceza Kanunu başka maddeler bakımından da böyle sorunlar söz konusudur. Türk Ceza Kanunu yüz otuz sekizinci maddesinde sürelerin geçmesinden bahsedilmiştir. Dolayısıyla doktrinde mevzuatta kişisel verilerin belirli kararların verilmesi halinde yok edileceğine dair düzenleme bulunan hallerde yüz otuz sekizinci maddenin uygulanabileceği ifade edilmiştir. Buna göre belirli gün, ay veya yılla ifade edilen bir süreye yer verilmesi de şart değildir. Başka bir ifadeyle yüz otuz sekizinci maddede belirtilen süre bir zaman dilimi şeklinde belirlenmiş olabileceği gibi belirli bir olayın gerçekleşmesine bağlı olarak da belirlenmiş olabilir. Örnek, Ceza Muhakemesi Kanunu seksen bir ikideki düzenleme, kovuşturmaya yer olmadığına, olmadığı kararına itiraz süresinin dolması, itirazın reddi, beraat veya ceza verilmesine yer olmadığı karar verilip kesinleşmesi hallerinde söz konusu kayıtlar Cumhuriyet Savcısının huzurunda derhal yok edilir ve bu husus tutanağa geçirilir. Derhal yok edilir, hemen silinir gibi ifadelerin yer aldığı hallerde derhal gibi ifadelerin somut olayın koşullarına göre makul bir süre olarak anlaşılması gerekmektedir. Kişisel Verileri Koruma Kanunu geçici madde bir Taksim üç hükmüne göre kanunun yayımı tarihinden önce işlenmiş olan kişisel veriler yayımı tarihinden itibaren bir yıl içinde bu kanun hükümlerine uygun hale getirilmesi gerekmektedir. Bu kanun hükümlerine aykırı olduğu tespit edilen kişisel veriler derhal silinir, yok edilir veya anonim hale getirilir. Ancak bu kanun yayımı tarihinden önce hukuka uygun olarak alınmış rızalar bir yıl içinde aksine bir irade beyanında bulunulmaması halinde bu kanuna uygun kabul edilir. Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun verilerin yok edilmesiyle ilgili olan diğer düzenlemeleri üzerinde kişisel verilerin silinmemesi veya anonim hale getirilmemesi suçunu incelerken duracağız. Örneğin hukuka uygunluk sebepleriyle ilgili bölümde ifade edeceğiz değerli arkadaşlarım. Pozitif Vazife ve Selahiyetleri Kanunu'na, Ceza Muhakemesi Kanunu'na, Adli Sicil Kanunu'nda kişisel verilerin yok edilmesiyle ilgili düzenlemelere yer verilmiştir. Polis Vazife ve Selahiyetleri Kanunu beşinci maddesi uyarınca kullanılan sisteme kayıtlı olan parmak izi ve fotoğraflar kişinin ölümünden itibaren on yıl ve her halde kayıt tarihinden itibaren seksen yıl geçtikten sonra sistemden silinir.
Ceza Muhakemesi seksen Taksim iki, seksen bir Taksim iki, yüz otuz beş, iletişimin tespiti, yüz otuz yedi Taksim üç, yüz otuz dokuz, gizli soruşturma, yüz kırk teknik izleme maddelerinde kişisel verinin yok edilmesi, yok edilmesini, yüz otuz beşinci maddenin altı ve yüz kırkıncı maddenin ikinci maddelerinde ise imha edilmesini, yüz otuzuncu maddenin ikinci fıkrasında ortadan kaldırılmasını öngören düzenlemeler söz konusudur. Yine Adli Sicil Kanunu'nun altıncı maddesinin ikinci fıkrasında karşılıksız yararlanma suçunda etkin pişmanlıktan yararlanması dolayısıyla şüpheli, sanık veya hükümlü hakkında verilen kararlar adli sicilde bunlara mahsus bir sisteme kaydedilir. Bu kayıtlar on beş yıl süreyle muhafaza edilir. Kanun dokuzuncu, on ikinci, on dördüncü geçici ikinci maddelerinde kişisel verilerin silinmesiyle ilgili yine kanun düzenlemeler söz konusudur. Verilerin yok edilmesi değişik şekillerde gerçekleşebilir. Verinin üzerinde yazılı olduğu şeyi yakmak, verilerin bulunduğu taşınabilir bellek, C D ya da sabit disk kırmak, bilişim sisteminde bulunan sanal verileri silmek verilerin yok edilmesine örnektir. Ceza Kanunu yüz otuz sekiz anlamında yok etmek, fiziksel yok etmeyi içine alan daha geniş bir kavramdır. Fiziksel yok etme, optik veya manyetik medyayı eritmek, yakmak, toz haline getirmek ya da bir metal öğütücüden geçirmek gibi işlemlerle kişisel verilerin fiziksel olarak erişilmez kılınması anlamına gelmektedir. yüz otuz sekizinci maddedeki yok etme, kişisel verileri koruma kanunu kapsamındaki veri sorunları bakımından kullanılan silme, yok etme ve anonim hale getirme yollarıyla da gerçekleştirilebilir. Kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi veya anonim hale getirilmesi yönetmeliğinde bu üç kavramın üst başlığı olarak imha kelimesi kullanılmıştır. Kişisel verileri koruma kanunu kapsamındaki veri sorunları bakımından kullanılan silme, yok etme veya anonim hale getirme kavramları daha sonra diğer suç tipi yani Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun on yedi Taksim ikinci maddesinde düzenlenen anonim hale getirmeme suçu kapsamında ayrıca ele alacağız. yüz otuz sekiz maddesi bakımından yok etme ile K V K K kapsamındaki veri sorunları bakımından kullanılan yok etmenin tam anlamıyla aynı anlamına, e, gelmediğini de yine ifade etmiş olalım. Suçun faili kişisel verileri yok etmeme suçu özgü bir suçtur. Bu suçun faili verileri sistem içinde yok etmekle yükümlü olan kişidir. Bu kişilerin kamu görevlisi olması gerekli değildir. Ceza Kanunu yüz otuz sekizde düzenlenen kişisel verileri yok etmeme suçunun faili her durumda Türk Ceza Kanunu iki yüz elli yedi ikide düzenlenen görevi kötüye kullanma suçunu işlemiş de olmaz.
Suçun mağduru değerli arkadaşlarım, kişisel verileri yok etmeme suçunun mağduru kanunla belirlenen süre geçmiş olmasına rağmen hukuka uygun olarak bir sisteme kaydedilmiş olan kişisel verisi yok edilmeyen kişidir. Suç açısından nitelikli hallere bakalım. Kişisel verileri yok etmeme suçunun nitelikli hali yüz otuz sekizinci maddenin ikinci fıkrasında düzenlenmiştir. Suçun konusuna bağlı olarak daha ağır ceza gerektiren bir nitelikli hal öngörülmüş. Bu nitelikli hal suçun konusunun ceza muhakemesi kanunu hükümlerine göre ortadan kaldırılması, yok, yok edilmesi gereken veri olarak karşımıza çıkmaktadır. Suçun sübjektif unsurları noktasından baktığımızda kişisel verileri yok etmeme suçunun manevi unsuru kasttır. Taksirli hali kanunda düzenlenmemiştir. Kastın yanına manevi unsur olarak özel bir saik veya maksat da aranmış değildir. Teşebbüs noktasında kişisel verileri yok etmeme suçu gerçek ihmaliyet suçu olduğundan teşebbüse elverişli değildir. İştirak noktasından bakıldığında kişisel verileri yok etmeme suçu özgü bir suçtur. Böylece suça iştirak eden fail özellik, özel faillik niteliğini taşımayan kişiler ise kırkıncı maddenin ikinci fıkrası çerçevesinde azmettiren veya yardım eden olarak kabul edilmeleri halinde sorumlulukları söz konusu olacaktır. yüz otuz sekizinci maddeye çok benzer bir düzenleme değerli arkadaşlarım, Kişisel Verileri Koruma Kanunu on yedinci maddesinin ikinci fıkrasında yer almaktadır. Kişisel verileri silmeme veya anonim hale getirmeme suçu. yüz otuz sekizinci maddede düzenlenen kişisel veri yok etmeme suçu, Kişisel Verileri Koruma Kanunu on yedi Taksim ikinci maddesinde yedinci maddeye atıfla düzenlenen kişisel verileri silmeme veya anonim hale getirmeme suçu ile birlikte ele alınması gereken bir düzenlemedir. Suçun objektif unsurları bakımından, konu, fiil ve fail bakımından bu iki düzenleme, yani Türk Ceza Kanunu yüz otuz sekiz ve Kişisel Verileri Koruma Kanunu on yedi Taksim iki birbirinden ayrılmaktadır. Kişisel Verileri Koruma Kanunu on yedinci maddesinin ikinci fıkrasında fıkrada sayılan fiilleri gerçekleştirenlerin Türk Ceza Kanunu yüz otuz sekizinci maddesine göre cezalandırılacağının ifade edilmesi bu suçların farklı suçlar olarak kabul edilmesine engel değildir. Bu ifade yüz otuz sekizinci maddeye ceza yönünden bir atıf olarak anlaşılmalıdır. Kişisel Verileri Koruma Kanunu hükmüne aykırı olarak kişisel verileri silmeme veya anonim hale getirmeme suçu özellikle K V K K'da yer alan kişisel verilerin işlenmesine uyulması zorunlu olduğu belirtilen genel ilkelerden birisi olan ilgili mevzuatta öngörülen veya işlendikleri amaç için gerekli olan süre kadar muhafaza edilme ilkesiyle ilgilidir.
on yedinci maddeye bakalım. Kişisel verilere ilişkin suçlar bakımından beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu yüz otuz beş ve yüz kırk ikinci madde hükümleri uygulanır diyor. Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun on yedinci maddesi. Bu kanunun yedinci maddesi hükmüne aykırı olarak kişisel verileri silmeyen veya anonim hale getirmeyenler beş bin iki yüz otuz yedi sayılı kanunun yüz otuz sekizinci maddesine göre cezalandırılır diyor. K V K K'nın kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi veya anonim hale getirilmesi başlıklı yedinci maddesinde de bu kanun ve ilgili diğer kanun hükümlerine uygun olarak işlenmiş olmasına rağmen işlenmesini gerektiren sebeplerin ortadan kalkması halinde kişisel veriler resen veya ilgili kişinin talebi üzerine veri sorumlusu tarafından silinir, yok edilir veya anonim hale getirilir. Kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi veya anonim hale getirilmesine ilişkin diğer kanunlarda yer alan hükümler saklıdır. Kişisel verilerin silinmesine, yok edilmesine veya anonim hale getirilmesine ilişkin usul ve esaslar yönetmelikte düzenlenir diyor K V K K'nın yedinci maddesi. Veri sorumlusu kişisel verilerin işleme amaçlarını ve vasıtalarını belirleyen, veri kayıt sisteminin kurulmasından ve yönetilmesinden sorumlu olan gerçek veya tüzel kişidir. Yine Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na göre. Suçun objektif unsurları üzerinde duralım. Suçun konusu Kişisel Verileri Koruma Kanunu on yedi Taksim iki'de yer alan kişisel verileri silmeme veya anonim hale getirmeme suçunun konusu kanunlara uygun olarak işlenmiş olmasına rağmen işlenmesini gerektiren sebeplerin ortadan kalktığı kişisel verilerdir. Kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi veya anonim hale getirilmesine ilişkin diğer kanunlarda yer alan hükümler saklıdır diyor madde. Fiile bakalım. on yedi Taksim iki'de yer alan kişisel verileri silmeme veya anonim hale getirmeme suçunun fiili, hareketi K V K K'nın yedinci maddesi hükmüne aykırı olarak kişisel verileri silmemek veya anonim hale getirmemektir. Yine yedi Taksim ikinci maddeye göre kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi ve anonim hale getirilmesine ilişkin diğer kanunlarda yer alan hükümler saklı tutulmuştur. Bu suç yüz otuz sekizinci maddede düzenlenen kişisel verileri yok etmeme suçu gibi gerçek ihmali suçtur, sırf hareket suçudur ve soyut tehlike suçudur. Yine K V K K on yedi Taksim iki'de yer alan kişisel verileri silmeme veya anonim hale getirmeme suçu seçimlik fiilli bir, seçimlik hareketli bir suçtur. Seçimlik hareketler silmek veya silmemek veya anonim hale getirmemektir. Suçun seçimlik hareketlerinin yok etmemeyi de kapsadığı, buradaki ve Türk Ceza Kanunu yüz otuz sekizdeki yok etmemenin aynı anlama geldiği de ileri sürülmüştür.
on yedinci maddenin ikinci fıkrasında silmemek veya anonim hale getirmemek şeklinde iki seçimlik fiile harekete yer verilmiş. yedinci maddede yer alan silmek ve yok etmek ve anonim hale getirmek şeklindeki üç fiille yok etmek bu suçun kapsamı dışında bırakılmıştır. Böylece K V K K yedi maddesi kapsamında yok etmemek şeklindeki fiiller K V K K on yedi Taksim iki'de yer alan kişisel verileri silmeme veya anonim hale getirmeme suçu bakımından değil, Türk Ceza Kanunu yüz otuz sekizinci maddesinde düzenlenen kişisel verileri yok etmeme suçu bakımından değerlendirilmesi gerekmektedir. K V K K'nın uygulanmasında silmek, yok etmek ve anonim hale getirmekten ne anlaşılması gerektiğini az sonra açıklayacağız. yedinci maddenin üçüncü fıkrasına göre Kişisel Verileri Koruma Kanunu yedinci maddesinin üçüncü fıkrasına göre kişisel verilerin silinmesine, yok edilmesine veya anonim hale getirilmesine ilişkin usul ve esaslar yönetmelikle düzenlenir. Buradaki yönetmelikte kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi veya anonim hale getirilmesi hakkındaki yönetmelik. Bu yönetmeliğin uygulanmasında imha, kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi ve anonim hale getirilmesi fiilleri bakımından bir çatı kavram olarak kullanılmıştır. Yönetmeliğin ilkeler başlıklı yedinci maddesine göre kanunun beş ve altıncı maddelerinde yer alan kişisel verilerin işlenme şartlarının tamamının ortadan kalkması halinde kişisel verilerin veri sorumlusu tarafından resen veya ilgili kişinin talebi üzerine silinmesi, yok edilmesi ve anonim hale getirilmesi gerekir. Kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi veya anonim hale getirilmesinde kanunun dördüncü maddesindeki genel ilkelerle on ikinci maddesi kapsamında alınması gereken teknik ve idari tedbirlere, ilgili mevzuat hükümlerine, kurul kararlarına ve kişisel veri saklama ve imha politikasına uygun hareket edilmesi zorunludur. Kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi ve anonim hale getirilmesiyle ilgili yapılan bütün işlemler kayıt altına alınır ve söz konusu kayıtlar diğer yükümlülükler, hukuki yükümlülükler hariç olmak üzere en az üç yıl süreyle saklanır. Veri sorumlusu kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi ve anonim hale getirilmesi işlemiyle ilgili uyguladığı yöntemleri ilgili politika ve prosedürlerinde açıklamakla yükümlüdür. Veri sorumlusu kurul tarafından aksine bir karar alınmadıkça kişisel verileri resen silme, yok etme ve anonim hale getirme yöntemlerinden uygun olanı seçer. İlgili kişinin talebi halinde uygun yöntemi gerekçesini açıklayarak seçer. Yönetmeliğin kişisel verilerin silinmesi başlıklı sekizinci maddesine göre kişisel verilerin silinmesi, kişisel verilerin ilgili kullanıcılar için hiçbir şekilde erişilemez ve tekrar kullanılamaz hale getirilmesi işlemidir. Veri sorumlusu, silinen kişisel verilerin ilgili kullanıcılar için erişilemez ve tekrar kullanılamaz olması için gerekli her türlü teknik ve idari tedbiri almakla yükümlüdür. Yine yönetmeliğin kişisel verilerin yok edilmesi başlıklı dokuzuncu maddesine göre kişisel verilerin yok edilmesi, kişisel verilerin hiç kimse tarafından hiçbir şekilde erişilemez, geri getirilemez ve tekrar kullanılamaz hale getirilmesi işlemidir.
Veri sorumlusu, kişisel verilerin yok edilmesiyle ilgili gerekli her türlü teknik ve idari tedbiri almakla yükümlüdür. Bu kavram fiziksel yok etme ve tamamen aynı anlama gelmemektedir. Fiziksel yok etme, optik veya manyetik medyayı eritmek, yakmak, toz haline getirmek ya da bir metal öğütücüden geçirmek gibi işlemlerle kişisel verilerin fiziksel olarak erişilemez kılınması anlamına gelmektedir. K V K K'nın yedinci maddesine ilişkin gerekçede şu ifadelere yer verilmiştir. Kişisel verilerin silinmesiyle bu verilerin tekrar hiçbir şekilde kullanılamayacak ve geri getirilemeyecek şekilde imhası amaçlanmaktadır. Buna göre veriler kayıtlı oldukları evrak, dosya, C D, disket, hard disk gibi araçlardan geri dönüştürülemeyecek şekilde silinecektir. Verilerin yok edilmesi ise bilgilerin tekrar geri getirilemeyecek ve kullanılamayacak şekilde verilerin kaydedildiği evrak, dosya, C D, disket, hard disk gibi veri saklamaya elverişli materyallerin imha edilmesini ifade etmektedir. Kişisel verileri koruma kanunu uygulamasında anonim hale getirme, verilerin başka verilerle eşleştirilerek dahi hiçbir surette kimliği belirli veya belirlenebilir bir gerçek kişiyle ilişkilendirilemeyecek hale getirilmesini ifade eder. Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun bir yayınında kanunda geçen anonim hale getirmenin anonimleştirme olarak ifade edilebileceğine ifade, e, belirtilmiştir. Yönetmeliğe göre veri sorumlusu, kişisel verilerin anonim hale getirilmesiyle ilgili gerekli her türlü teknik ve idari tedbiri almakla yükümlüdür. Yine yönetmeliğin kişisel verilerin anonim hale getirilmesi başlıklı onuncu maddesine göre kişisel verilerin anonim hale getirilmiş olması için kişisel verilerin veri sorumlusu, alıcı veya alıcı grupları tarafından geri döndürülme ve verilerin başka verilerle eşleştirilmesi gibi kayıt ortamı ve ilgili faaliyet alanı açısından uygun tekniklerin kullanılması yoluyla dahi kimliği belirli veya belirlenebilir bir gerçek kişiyle ilişkilendirilemez hale getirilmesi gerekir. Böylece elde kalan veri üzerinden bir izleme yapılarak başka verilerle eşleştirme ve destekleme sonrasında verinin kime ait olduğu anlaşılabiliyorsa bu verinin anonim hale getirildiği kabul edilemez. Anonim veri ile anonimleştirilmiş veri arasında yine fark vardır. Anonim veri başından beri belirli bir kişiyle ilişkilendirilmesi mümkün olan veriyi ifade ederken, anonimleştirilmiş veri daha öncesinde bir kişiyle ilişkilendirilmiş ancak sonradan artık bağlantısı kalmamış veridir.
Yönetmelikte yine kişisel verilerin resen ve talep üzerine imhasına ilişkin sürelerde düzenlenmiştir değerli arkadaşlarım. Suçun failine bakalım. K V K K on yedi Taksim ikide yer alan kişisel verileri silmeme veya anonim hale getirmeme suçu özgü suçtur. Suçun faili K V K K'nın yedinci maddesi hükmüne aykırı olarak kişisel verileri silmeyen ve anonim hale getirmeyen veri sorumlularıdır. Ancak K V K K uyarınca tüzel kişilerin de veri sorumlusu olabileceği göz önünde tutulmalı, bu suçun failinin ancak gerçek kişiler olabileceği hatırlanmalıdır. K V K K yedi Taksim ikide yer alan düzenlemeye göre kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi veya anonim hale getirilmesine ilişkin diğer kanunlarda yer alan hükümler saklıdır. Suçun mağduru yedinci maddedeki hükme aykırı olarak kişisel verileri silinmeyen veya anonim hale getirilmeyen kişi, kişisel verilerin silinmemesi ve anonim hale getirilmemesi suçunun mağdurudur. Suçun nitelikli unsurları değerli arkadaşlarım, kişisel verilerin silinmemesi ve anonim hale getirilmemesi suçuyla ilgili olarak çözülmesi gereken bir mesele, yüz otuz sekizinci maddenin ikinci fıkrasında nitelikli hale ilişkin düzenlenen hükmün bu suç ile ilişkisinin belirlenmesidir. Ancak bu noktada atıf yöntemiyle nitelikli hal olmayacağı için kanaatimizce nitelikler yüz otuz sekizinci maddenin ikinci fıkrası halinde, ikinci fıkrasında düzenlenen nitelikli haller K V K K on yedi Taksim iki bakımından uygulanamayacaktır. Suçun manevi unsuru açısından değerli arkadaşlarım, kişisel verileri silmeme veya anonim hale getirmeme suçunun manevi unsuru kasttır. Suça teşebbüs noktasında kişisel verileri silmeme veya anonim hale getirmeme suçu gerçek ihmali suç olduğu için teşebbüse elverişli değildir. Yine iştirak noktasından suç tipi özgü suçtur. Özgü suça ilişkin kırkıncı maddenin ikinci fıkrasının burada da uygulanması gerekmektedir.